Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim meal derslerine başlayacağız. Kelime kelime ayetlerin anlamlarını beraber okuyacağız. Sonra toplu manalar vereceğiz. Yani bir nevi Kur'an-ı Kerim'in anlamını, mealini çalışacağız. Elbette Kur'an-ı Kerim'in sadece mealini okuyarak Kur'an-ı Kerim'i anlamamız gerçekten zordur. Ama meal bir başlangıçtır. Daha sonra tefsir de okunabilir. Tefsir dersleriyle kendimizi daha da iyi geliştirebiliriz. Kur'an-ı Kerim'i kelime manalı bir şekilde okumak hem Kur'an-ı Kerim'i duyduğumuz zaman onu anlamamız için büyük bir kolaylık sağlayacak. Hem de Arapça'da kelime haznemiz gelişecek. Hem de ayet kelimelere aşinalığımız artacak. Elbette şimdi görüyorsunuz ekranda e, Türkçe anlamları falan da yazılı. Şimdi bunu Arapça bilen biriyle okursanız o zaman daha iyi anlarsınız. Yoksa sadece mesela Arapça okumayı bilmeyen ya da Arapça bilmiyorsanız... Bu kelime manalı bir şekilde baksanız bile bu ayetin toplu manasını vermeniz güçtür. O yüzden ben bu şekilde bir başlangıç ile yani hem altında Türkçesini siz görün diye yoksa normalde sadece Arapça metinden de kelime manalı Kur'an-ı Kerim meali dersleri yapabiliriz. Ama bu şekilde hem siz de bu kelimelerin Türkçe yazılışlarını görün ve o şekilde bir aşinalığınız artsın. Şimdi şu çok önemli, çok faydalı gerçekten. Hiçbir Arapça bilginiz yoksa bile bu dersleri düzenli olarak takip ederseniz Kur'an-ı Kerim'i duyduğunuz zaman anlamaya başlayacaksınız. Birkaç ders sonra, yani bir 5-10 ders sonra yavaş yavaş artık kelime hazineniz gelişecek. Kur'an-ı Kerim'in diline alışacaksınız. O yüzden bir yerde Kur'an-ı Kerim okunduğunda az çok anlamaya başlayacaksınız. Yani hiçbir gramer bilginiz olmasa bile yavaş yavaş bir aşinalıktan dolayı anlamaya başlayacaksınız. Bu tıpkı şuna benziyor. Mesela yurt dışına gidildiğinde özellikle hac umreye gidildiğinde kişiler gramerle ilgili hiçbir bilgi, hiçbir ders almamış olmalarına rağmen bir süre durunca Arapların içinde onların dilini anlamaya başlıyorlar ve konuşmaya başlıyorlar. İşte bunun gibi. O yüzden hiçbir Arapça altyapımız bilgimiz yoksa bile düzenli olarak bu videoları takip ederek bu konuda kendimizi çok iyi geliştirebiliriz. O yüzden sizden ricam dersleri düzenli olarak baştan sona hep bütün seriyi takip etmeniz. Bütün seriyi takip ederseniz o zaman bunun faydasını o zaman görürsünüz. Şimdi başlayalım. Evet Burada suratül fatihati yani Fatiha suresi. Ayatuhâ, ayetleri yani Fatiha suresinin ayetleri burada 7 rakam var. Mekkiyetün yani Mekke'de nazil olmuştur. Burayı topladığımızda Fatiha suresi 7 ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki er Rahmani, Rahman olan. Yine öyle Allah ki er Rahimi, Rahim olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi burada Bismillah derken bu B harfi cerdir. B harfi cer olduğu için adıyla kısmını yani bu ile adıyla kısmını B harfi vermektedir. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim Rahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Burada Rahman kelimesi dünyada kafir, mümin, bütün varlıkların, bütün canlıların rızkını veren, Rahim ise ahirette sadece müminlere merhamet edecek olan Allah olarak bu şekilde bilinir. O yüzden Besmele'nin anlamı bu şekildedir. Bunu toplu mana yaptığımızda bazen Sondan başa doğru toplu mana veririz. Bazen ortadan, sonra sondan, sonra başa doğru bunu bitiririz. Yani Arapça kaydı genelde öyledir. Ya sondan toplarız ya da karışık bir şekilde toplarız. Mesela biz burada ne yaptık? Önce Rahman dedik, sonra Rahim dedik, sonra Allah'ın adıyla dedik. Yani o yüzden bu kelimeyi yani toplu manayı vermek böyledir. Şimdi Elhamdu Hamdler Lillahi Allah içindir. Öyle Allah ki Rabbil Alemi'ne alemlerin Rabbi olan. Burayı topladığımızda bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bakın toplu manada birinci kelimeyi aldım. Sonra en sondaki kelimeyi aldım. Sonra ortadan bitirdim. Burada Lillahi derken lam harfi ceri vardır. Yani Allah için demektir. Elhamdü derken bütün hamdler buradaki bütün övgüler. Yani bu bütün hamdlerden kasıt tefsirlerde uzun uzun yazılmıştır. Yani bir insanın bir insana teşekkür etmesi de sonuçta yine Allah için oluyor. Çünkü o insanı da Allah yaratmış oluyor. O iyiliği onun içine koyan da Allah oluyor. O yüzden bütün hamd ve övgüler yani dünyadaki bütün övgüler sadece Allah içindir. Er-Rahmani Rahman olan ve yine Er-Rahim'i Rahim olan. Rahman ve Rahim'dir. Yani o alemlerin Rabbi olan Allah Rahman ve Rahim'dir. Evet. Maliki Yevmiddin. Din gününün sahibidir. Din günü demek ahiret günü. Yani hesap günü. O zaman burada hesap soracak kişi sadece ve sadece Allah'tır. Çünkü malik, sahip demek, yevm gün demek din de din demek. Din günü dediğimiz zaman e, biz literatürde ahiret günü olarak biliyoruz. Malik ismi faildir yani sahip anlamda. Din gününün sahibidir. O din gününün sahibidir ya da din gününün sahibidir diye toplumana verebiliriz. Evet şimdi buraya geliyoruz. İyyâke sadece sana nabudu ibadet ederiz ve iyyake ve sadece senden nesta'inu yardım isteriz. Yalnız sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Bu da yine bu ayetin yani 5. ayetin toplu manası bu şekilde. Şimdi iyyake ke burada sen demek. İyyake bir tekittir. Yani iyyake sadece sana nabudu ismi fail nabudu ibadet ederiz ve iyya ki ve sadece senden nestainu yardım isteriz yine bu da e, fiili muzaridir. Evet şimdi diğer ayete geçelim. İhdina hidayete ulaştır bizi nereye? Es-sıratal müstakime yani dost doğru olan yola. Şimdi ihdina burayı topladığımızda bizi dost doğru yola ilet. İhtina, ihti, hidayet ver demek. İhtina bize hidayet eyle. Es sıratal müstakime. Yani hidayetten kasıt da dost doğru yol. Bizi dost doğru yola ilet Anlamdaki toplu mana. Şimdi sıratal lezine o kimselerin yolu ki en'amte aleyhim onlara nimet verdin sen, enamte nimet verdin, enamte nimet kelimesi de bu enamteden gelir zaten. Aleyhim onlara. Yani nimet verdiğin kişilerin yoluna bizi ilet. Gayril mağdubi, gazaba, sapıklığa düşünenler değil, aleyhim. Yani gayril mağdubi aleyhim büyük bir tamlama, gazaba uğramışların yoluna değil ve de ve sapıkların da yoluna değil. Yani sapmışlar, doğruluktan sapmış kişiler, delalet kelimesi. Yani delalete düştü dediğimiz zaman işte sapkınlığa, yanlışa düştü demek. Şimdi burayı topladığımızda kendilerine nimet verdiğin kişilerin yoluna ilet, delalete düşenler ve sapkınlığa, gazaba uğramışların yoluna değil diye. Daha da farklı bir toplu mana da verebiliriz. E, bizi delalete düşenler ve gazaba uğramışların değil, kendisine nimet verdiğin kulların yoluna ilet diye de toplu mana verebiliriz. Şimdi aşağıdaki toplu manayı okuyalım hep beraber. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ale, o alemlerin Rabbi, o Rahman ve Rahim. O din gününün sahibi Allah'adır. Buradaki toplu manayı da bu şekilde vermiş. Sadece sana ibadet ederiz. Kulluğu ibadeti sadece senden. Sadece sana ederiz kulluğu ibadeti. Sadece senden dileriz yardımı, inayeti ya Rab. Burada ya Rab ek olarak eklenmiş. Aslında bizim topladığımız mana daha e, sade, daha güzel. Yani biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz bu şekilde. Hidayet eyle bizi doğru yola. O kendilerine nimet verdiğin mutlu kimselerin yoluna, ne o gazaba uğramışların ne de o sapkınların yoluna. Yani burada da bu şekilde bir toplu mana vermiş bizim verdiğimiz de biraz daha metne ibare sadık kalarak verdiğimiz manadır. Tabii ki burada toplu mana verirken e, halkın anlayacağı şekilde toplu mana verilmesi ve metne sadık kalınarak verilmesi çok önemlidir. Çünkü ayet kelimelere yorum katılmaz. Meal yapılırken de e, bu meali çok sağlam, çok dikkatli yapmak lazım. Yani kalkıp çok fazla bir şeyler eklediğimizde o çok uygun olmayacaktır. Kıymetli dostlar bu bölümde yani 10 dakikalık bu bölümde Fatiha suresini kelime anlamıyla okuduk sonra toplu manalar verdik. Dediğimiz gibi bu seriyi bu şekilde düzenli olarak takip edersek kendimizi çok daha hızlı ve güzel bir şekilde geliştiririz. Allah sizlerden razı olsun Rabbimiz okuduklarımızla öğrendiklerimizle hakkıyla amel eden kullarından eylesin bizleri. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين